Ya. Kan, ter ve yetenek yok ikinci bir seçenek. Sana açtırır el etek isyanı zihne pelesenk. Biz farklı bir yol denesek bozuluverir gelenek. Olur mu alem bize denk, ne yollar açtık gezerek. Gezerek eledik yerinden ederek, yenerek yürüdük tonla dert çekerek. Gözleri bürüdük nefrete ne gerek, elede teke tek gönlünü fethedek. Geçerek köprüler dayılar pezevenk, ayılar keserek kanlara bezenek. Doluyor giderek kin ile gözenek, özene bözene derini yüzecek büzecek torbanı oduna gömüp yakacak öfkesi yangına körük. Çeneni sökecek deliye dönüp karanlık dost oldu mumları sönük. Ne kadar hödük var o kadar kütük. Parası yetmeden çalıyor düdük. Daha da çalacak toplumun güdük. Biraz da bu boku sansürle rtük. Dostum var tek tük, şu merhamete hep yük. Birazcık bilek bük, ne nazlı çıktı mekruh. Kaldırıma kan döktük, ne andavallar köktük. Bizimdi bu çöplük, gelip üstünüze çöktük. Gel hadi beni de dene bir denem, demedi deme şu olup bitene. Yine de ağlarlar burada da yitene. Dilimde tüy bitti şarjörü itele. Git hadi ötede havla da göte. Sahip çık götünde patlar bir küte. Kuzenler gezdirir mahallem sote. Çözülür o dilin dersin bu şute. Huşuda kaside çizilir ezele. Yese de bir sene tutulur esele. Olmadan malına sahip çık kesene. Yarıcı kesene yaratır mesele. Yeri kedisine gezemez bir sene. Gerekir ise de kan olur pisele. Korumaz o piçi demirden bir sele. Havlarsan çok fazla büyür o mesele. Gezene dese de görmedin, okuyan sese de dedi ki bilmedin. E peki nerede bilginin ederi? Okudum gezdim ben bedenim eridi. Bu deli ne dedi bilmedi nedenin dedenin dizinin ne de bir bedevi bir devi anlamaz hedefi. Yeni bir telefon modeli bedeli ödedi zihnimin noteri bu. Farklı bir parşömen çektirir hu. O kızgın çöllere bir galon su. Kendine merhamet edemiyorsun. Biraz da bu flow beneniyorsun. Sen ne boktan şeylerle eğleniyorsun. Aynada kendini bileniyorsun. Hiç durup zikrini dinlemiyorsun. Fikrini siktir et mimleniyorsun. Boş yere günlerce demleniyorsun. Kendini kendine çekemiyorsun. Çeyreksin bir tane edemiyorsun. Piç.